Coca-Cola has no cocaine.
Желаем вам приятно провести время.
Evet, e, bugün güzel bir gün. Bizim için keyifli bir gün. Kayakseverler için keyifli, güzel, mutlu bir gün. Erciyes'imizde e, bugün kayağı başlatmış olduk tekir pistimizde, on üç nolu pistimizde. E, bu zamana kadar tabii istediğimiz kar yağışı pek e, gerçekleşmedi ama biz Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin güçlü altyapısı sayesinde, suni karlama sistemlerimiz sayesinde bu zamana kadar suni kar üreterek tekir pistimizi açıp kayağı başlatmış olduk. Bundan sonra da önümüzdeki günlerde inşallah peyderpey diğer pistleri e, açmayı umuyoruz. Önümüzdeki hafta sonu da bir kar yağışı görünüyor. Onunla birlikte inşallah diğer pistlerimizi de açmaya gayret göstereceğiz.
What do you think about Erciyes?
I think the view is really cool and it's so pretty. And I, I also like the snow, it's very powdery. I love it.
Er, Erciyes çok güzel diyor, çok havalı diyor.
Yeah.
Kar çok güzel, havalı, süper. O yüzden güzel şeyler söylüyor.
Evet, dört gözle bekliyorduk sezonun açılmasını aslında. Biraz gecikmeli de oldu. Biz risk alarak önceden rezervasyon yaptırdık, geldik. Şansımıza dün gece e, Instagram sayfasından öğrendik açıldığını, hemen soluğu burada aldık. Umarım bol kar yağışlı geçer bu sene. Biz de bol bol kayarız. Daha önce iki kez daha gelmiştim ben buraya. Yani e, pist sayısı ve uzunlukları gayet iyi. Farklı seviyelerde olması özellikle iyi. Her seviyeden kayakçı, snowboardçu, her yaştan kişi için gerçekten ideal bir kayak merkezi. Aa, çok beklemesinler. Bir de sıkı hazırlansınlar. <laughs> Ee, sezon yoğun geçecek gibi.